Küçük Kadınlar 15. Bölüm. Bir telgraf. Kasım, koca yılın en sıkıcı ayı, dedi Margaret. Kasvetli bir öğleden sonra pencerenin önünde dikiliyor, kırağı düşmüş bahçeye bakıyordu. Ben de o yüzden bu ay doğmuşum, dedi Jo, düşünceli bir edayla. Burnunun üzerindeki lekeden habersizdi. Şu anda çok güzel bir şey olsaydı, bu ayın keyifli bir ay olduğunu düşünecektik, dedi. Her şeye, hatta Kasım ayına bile umutla bakmayı başarabilen Beth. Öyle ama bu aileye hiç güzel bir şeyler olmuyor, dedi keyifsiz olan Meg. Her gün çalışıp didinip duruyoruz. Hiçbir şey değişmiyor ve çok az eğlenebiliyoruz. Aynı değirmende dönüp duruyoruz sanki. Ya sabır, ne kadar da hüzünlüyüz böyle, diye bağırdı Jo. Bu hislerine hiç şaşırmıyorum zavallıcığım. Yıllar geçip giderken öteki kızların gülüp eğlendiğini görüyorsun. Sen de burada öğütüle öğütüle tükeniyorsun. Ah, keşke hikaye kahramanlarımın yaşamını yönettiğim gibi seninkini de yönetebilseydim. Zaten yeterince güzel ve iyisin. Bir de zengin bir uzak akrabandan sana beklenmedik bir miras bıraktırırdım. Sen de varis olarak ortaya çıkar, bir zamanlar seni küçümseyenlere tepeden bakar. Dünyayı gezer. Bir zarafet ve ihtişam parıltısı içinde benim sevgili lady bilmem kimim olarak eve dönerdin. Artık insanlara öyle servetler kalmıyor. Erkekler çalışmak, kadınlar da evlenmek zorunda geçinmek için. Korkunç adaletsiz bir dünya bu, dedi Meg acı acı. Jo ve ben hepiniz için bir servet kazanacağız. Yalnızca 10 yıl bekleyin ve görün, dedi Amy. Bir kenarda oturmuş, Hannah'nın çamurlu turta adını verdiği kilden surat, kuş ve meyve modelleri yapıyordu. Bekleyemem. İyi niyetleriniz için minnettarım. Ama korkarım ki mürekkeple çamura o kadar güvenmiyorum. Meg iç çekerek kırağı düşmüş bahçeye çevirdi yine yüzünü. Jo homurdandı. Ümitsizliğe kapılmış bir halde iki dirseğini de masaya dayadı. Amy ise var gücüyle ağız dalaşına girdi. Diğer pencerenin kenarında oturan Beth. Az sonra iki güzel şey olacak. Marmee yoldan aşağı doğru yürüyor. Lori de sanki müjdeli bir haber verecekmiş gibi hızlı adımlarla bahçede dolanıp duruyor, dedi gülümseyerek. İkisi birlikte içeri girdiler. Bayan March her zamanki sorusunu sordu. Babanızdan mektup var mı kızlar?
Laurie ise en ikna edici ses tonuyla. "Benimle araba gezisine çıkmak isteyen var mı? Bütün gün kafam patlayıncaya kadar matematik çalıştım. Şimdi de gidip biraz canlanmak, zihnimi tazelemek istiyorum," dedi. "Çok sıkıcı bir gün ama hava fena değil. Brooke'u evine bırakacağım. O nedenle dışarısı olmasa bile arabanın içi eğlenceli olacak. Hadi Jo, sen ve Beth gelirsiniz değil mi?" "Geliriz tabii." "Teşekkür ederim ama benim işim var." Meg dikiş sepetini çıkardı. Çünkü bu genç beyefendiyle sık sık araba gezisine çıkmamanın en azından kendisi için çok daha doğru olacağı konusunda annesiyle anlaşmışlardı. "Biz üçümüz bir dakikada hazırlanırız," dedi Amy, ellerini yıkamak için koşarak. "Sizin için yapabileceğim bir şey var mı sevgili anne?" diye sordu Laurie. Bayan March'e karşı her zaman takındığı sevgi dolu bakışları ve ses tonuyla koltuğun üzerinden eğilerek. "Hayır, teşekkür ederim. Yalnızca postaneye bir uğrarsanız çok sevinirim canım. Mektup zamanı geldi de geçiyor ama postacı henüz gelmedi. Babaları güneş kadar dakiktir ama yolda bir aksama olmuş demek ki." Keskin bir zil sesi konuşmasını böldü ve bir dakika sonra Hannah elinde bir mektupla içeri girdi. "Şu telgraf denen korkunç şeylerden biri geldi hanımım," dedi. Elindekini patlayıp da ortalığa zarar verecekmiş gibi korkarak tutuyordu. Telgraf sözcüğünü duyan Bayan March hemen kağıdı kaptı. Üzerinde yazılı iki satırı okudu ve küçük kağıt bir mermi olup da yüreğine saplanmış gibi bembeyaz kesilip koltuğa yığıldı. "Bayan March, kocanız çok hasta. Hemen gelin. S. Hale, Blank Hastanesi, Washington." Onlar bu telgrafı nefeslerini tutarak dinlerken o da nasıl da sessizleşmişti. Gün birdenbire kararmış. Sanki tüm dünya birdenbire değişmiş gibiydi. Kızlar annelerinin etrafında bir halka oluşturmuşlardı. Kendilerini tüm mutlulukları ve yaşam kaynakları ellerinden alınmak üzereymiş gibi hissediyorlardı. Bayan March kendini çabuk toparladı. Mesajı tekrar okudu ve kollarını kızlarına uzatıp asla unutmayacakları bir ses tonuyla konuştu. "Hemen yola çıkacağım ama çok geç kalmış da olabilirim. Ah evlatlarım, lütfen bana dayanma gücü verin." Birkaç dakika boyunca odada hıçkırıklar, kırık dökük teselli sözleri ve gözyaşları içinde sönüp giden ümitlendirici fısıltılar dışında bir şey duyulmadı. Kendini ilk toparlayan zavallı Hannah oldu ve hiç farkında olmadığı bir bilgelikle diğerlerine de iyi bir örnek oldu. Çünkü ona göre çalışmak çoğu üzüntünün ilacıydı.
Tanrı o iyi adamın yardımcısı olsun. Ağlamakla zaman kaybetmemek gerek. Hemen gidip eşyalarınızı hazırlayayım, dedi içtenlikle. Önlüğüyle gözyaşlarını sildi. Hanımının elini kendi nasırlı elleriyle dostça sıktı ve büyük bir özveriyle üç kadınlık işi tek başına yapmaya koyuldu. Hannah haklı. Gözyaşı dökmeye vaktimiz yok. Sakin olun kızlar. İzin verin de biraz düşüneyim. Sakinleşmeye çalıştı zavallıcıklar. Anneleri solgun ama sağlam görünerek ayağa kalktı. Acısını bir kenara koyup düşünmeye ve plan yapmaya başladı. "Lori nerede?" diye sordu. Düşüncelerini toparlayıp ilk yapılması gerekenlere karar verdiğinde. "Buradayım hanımefendi. Lütfen bir şeyler yapmama izin verin," diye bağırdı çocuk. Ailevi üzüntülerin kendi dost gözleri için bile mahrem olduğunu düşünerek, çekildiği yan odadan hızla gelerek. "Hemen geleceğimi bildiren bir telgraf gönder. İlk tren sabah erkenden kalkıyor. Ona bineceğim. Başka? Atlar hazır. Nereye isterseniz gidebilir. Ne isterseniz yapabilirim," derken dünyanın öbür ucuna bile uçmaya hazır görünüyordu. Merçala'ya bir not gönderelim Joe. Bana kağıt kalem ver. Joe yeni kopyaladığı nüshalardan birinin boş sayfasını kopararak masayı annesinin önüne çekti. Bu uzun ve sıkıntılı yolculuk için borç para almaları gerektiğini biliyor ve babası için toplanacak paraya bir miktar daha ekleyebilmek için bir şeyler yapabileceğini düşünüyordu. "Hadi git canım ama fazla hızlı gidip de kendini harap etme sakın. Buna hiç gerek yok." Bayan March'in öğüdünün hemen bir kenara atıldığı ortadaydı. Çünkü 5 dakika sonra Lori en çevik atına binip sanki canı pahasına gidiyormuş gibi dört nala camın kenarından geçmişti. "Joe, sen de koş. Bayan King'e gelemeyeceğimi söyle. Hazır çıkmışken şunları da al. Yanımda götüreceğim. Orada ihtiyacım olabilir. Hasta bakıcılığa hazırlanmam gerekiyor. Hastanelerde her zaman her şey bulunmuyor. Beth, sen de Bay Lawrence'a gidip bir iki şişe yıllanmış şarap rica et. Babanız için gururumu bir kenara bırakabilirim. O her şeyin en iyisine layıktır. Amy, Hannah'ya söyle, siyah sandığı indirsin. Meg, sen de gel bana yardım et. Eşyalarımı toparlayayım. Yarı şaşkın haldeyim." Bir yandan yazmak, bir yandan düşünmek ve herkesi yönlendirmek zavallı kadını elbette afallatmıştı. Meg bir süre sakin sakin odasında oturmasını ve işleri onlara bırakmasını rica etti. Herkes bir fırtınaya kapılmış yapraklar gibi dağılmıştı ve sakin, mutlu hane, o kağıt parçası uğursuz bir büyü getirmiş gibi birdenbire parçalanmıştı.
Bay Lawrence, Beth'le birlikte bir hastanın gereksinim duyabileceğini düşündüğü her türlü malzemeyi yanına alarak telaş içinde geldi. Annelerinin yokluğu esnasında kızlarına her türlü korumayı sağlayacağı konusunda verdiği dostane sözler kadının içini çok rahatlattı. Kendi röpteşambırını vermekten kadına refakat etmeye kadar teklif etmediği hiçbir şey kalmamıştı. Ama bu sonuncusu imkansızdı. Bayan March yaşlı beyefendinin bu uzun yolculuğa çıkması düşüncesini duymak bile istemedi. Ama adam bundan bahsederken bile kadının yüzünde bir rahatlama ifadesi belirmişti. Çünkü gerginlik ve endişe yolculuk için iyi değildir. Adam kadının gözlerindeki bakışı gördü. Kaşlarını çattı, ellerini ovuşturdu ve hemen döneceğini söyleyerek aceleyle çıktı. Kimsenin onu tekrar düşünecek zamanı olmamıştı ki, Meg bir elinde bir çift lastik ayakkabı, diğerinde bir fincan çayla antrede koşuştururken birdenbire Bay Brooke'la karşılaştı. "Olanları duyduğuma çok üzüldüm Bayan March," dedi. Kızın yaralı yüreğine merhem olabilecek kadar kibar, sakin bir ses tonuyla. "Annenize refakat etme isteğimi söylemeye gelmiştim. Bay Lawrence bazı işlerinden dolayı beni Washington'a gönderiyor ve orada bulunduğu sürece annenize yardımcı olmak bana büyük bir mutluluk verecek." Lastik eldivenler yere düştü. Meg elini uzatınca neredeyse çay fincanı da düşecekti. Yüzünde o kadar minnet dolu bir ifade vardı ki, Bay Brooke yapmak üzere olduğu bu ehemmiyetsiz işten çok daha büyük bir fedakarlığın karşılığını alıyormuş gibi hissetti. "Ne kadar naziksiniz. Annem kabul edecektir, eminim. Onunla ilgilenecek birinin olduğunu bilmek bizim için çok büyük bir teselli olacak. Çok, çok teşekkür ederiz." Meg kendini tamamen unutmuş, içtenlikle konuşuyordu. Sonunda o kahverengi gözlerde gördüğü bir şey ona elindeki çayın soğumakta olduğunu hatırlattı. Adamı salona götürdü ve annesini çağıracağını söyledi. Lori içinde istenen miktarın da olduğu bir notla geri döndüğünde her şey ayarlanmıştı. Merçalı'nın notunda daha önce de sık sık söylediği şeyleri tekrarladığı birkaç satır da vardı. March'in orduya katılmasının çok saçma olduğunu, bunun sonunun kötü biteceğini, bir dahaki sefere öğüdünü dinleyeceklerini umduğunu söyleyip dururdu. Bayan March notu ateşe attı. Parayı cüzdanına koydu. Hazırlıklarına devam etti. Orada olsaydı Joe'nun nedenini anlayabileceği bir şekilde dudaklarını bükmüştü. Kısa öğleden sonra geçip gitti. Büyük ayak işleri tamamlanmıştı. Meg ve annesi gerekli bazı dikiş işlerini yaparlarken Beth ve Amy çayı hazırladı. Hannah ütüyü kendi deyişiyle şipşak bitirdi. Ama Joe ortalıkta yoktu.
Endişelenmeye başladılar. Lori de onu aramaya çıktı. Çünkü Joe'nun kafasında ne gibi saçmalıklar olduğunu hiçbiri bilmiyordu. Lori onu bulamadan çıka geldi. Jo yüzünde tuhaf bir ifadeyle yürüyordu. Korkuyla neşe, mutlulukla pişmanlık karışma bir ifadeydi bu. Hem yüzünü hem de annesinin önüne bıraktığı para tomarını görünce bütün aile çok şaşırdı. "Babamı rahat ettirmek ve sağ salim eve getirmek için benim elimden gelen bu," dedi Jo yutkunarak. "Canım, nereden buldun bunu? 25 dolar. Jo, umarım yanlış bir şey yapmamışsındır." "Hayır, hepsi hak edilmiş para bunun. Ne dilendim, ne borç istedim, ne de çaldım. Kendim kazandım ve bu yüzden beni suçlayacağınızı da sanmıyorum. Sadece bana ait olan bir şeyi sattım." Jo konuşurken şapkasını çıkardı ve herkesten bir çığlık yükseldi. O gür saçları kısacık kesilmişti. "Saçların, o güzelim saçların. Ah Jo, nasıl yapabildin bunu? Tek güzelliğinden nasıl vazgeçtin? Sevgili kızım, buna hiç gerek yoktu. Artık benim Joe'ma benzemiyor ama bu haliyle onu daha çok seviyorum işte." Herkes sözünü söyledikten sonra Beth, Joe'nun kısa saçlı başına sevgiyle sarıldı. Jo kimseyi bir nebze bile kandıramadığı kayıtsız bir tavır takınarak kafasındaki kahverengi çalıyı karıştırmaya başladı. Ve çok hoşuna gitmiş gibi görünmeye çalışarak şöyle dedi. "Ülkenin kaderini etkilemeyecek ve Beth, hayıflanmayı bırak. Böylesi kibirli tarafım için de iyi olacak. Son zamanlarda saçımla fazla gururlanmaya başlamıştım. Bir yığın kalktığı için beynim daha iyi çalışacak. Kafam öyle güzel hafifledi ve serinledi ki. Berber kısa sürede kıvır kıvır saçlarımın olacağını söyledi. Sanırım artık erkeksi duracak ve bakımı da kolay olacak. Ben halimden memnunum. Hadi şimdi şu parayı alın da bir şeyler yiyelim. Her şeyi anlat bana Jo. Ben pek memnun değilim bu durumdan ama seni suçlayamam. Çünkü gururunu sevgine nasıl seve seve feda ettiğini biliyorum. Ama hayatım, buna hiç gerek yoktu ve korkarım ki günün birinde buna pişman olacaksın, dedi Bayan March. Hayır, pişman olmayacağım, diye karşılık verdi Jo, kendinden emin bir ses tonuyla. Bir yandan da bu çılgınlığının tamamen kınanmadığını hissederek rahatlamıştı. "Neden yaptın bunu?" diye sordu. O güzelim saçının yerine başının kesilmesini tercih edeceğini düşünen Amy. "Babam için bir şeyler yapmayı çok istiyordum," dedi Jo, masanın etrafında toplandıklarında.
Bilirsiniz, sağlıklı ve genç insanlar belanın ortasındayken bile yemek yiyebilirler. Annem gibi ben de borçlanmaktan nefret ederim. Merçalan'ın söyleneceğini biliyordum. 3 kuruş istesem bile söylenir. Meg 3 aylık maaşının hepsini kira için kullanmıştı. Bense benimkiyle birkaç kıyafet almıştım. O yüzden kendimi çok kötü hissettim. Ve burnumu satmak pahasına da olsa biraz para bulmaya mecburdum. Kendini bu kadar kötü hissetmene gerek yoktu ki evladım. Hiç kışlık kıyafetin yoktu. Zar zor kazandığın kendi paranla da en temel ihtiyaçlarını karşılamışsın, dedi Bayan March, Joe'nun yüreğini ısıtan bir bakışla. Başlangıçta saçımı satmak aklımın ucundan bile geçmemişti. Yürürken ne yapabileceğimi de düşünüp durdum. Bazen şu zengin mağazalarından birine girip istediğimi alıverecek gibi oluyordum. Ama kendimi durdurdum. Bir berberin vitrininde üzerinde fiyatlar olan saçlar görmüştüm. Benimki kadar gür olmayan siyah bir saça bile $40 fiyat konmuştu. Birdenbire bende de para edebilecek bir şeyler olduğu dank etti kafama ve hiç düşünmeden dükkandan içeri girdim ve saç alıp almadıklarını, benim saçıma ne kadar verebileceklerini sordum. Bunu yapmaya nasıl cesaret edebildin anlayamıyorum, dedi Beth, korku ve hayranlık karışımı bir ifadeyle. Yalnızca saçını yağlamak için yaşıyormuş gibi görünen ufak tefek bir adamdı. Önce çok şaşırıp baka kaldı. Sanki daha önce dükkanına girip de saçını satmak isteyen kız görmemiş gibi. Saçımla ilgilenmediğimi söyledi. Çok moda bir renk değilmiş. Zaten fazla para da veremezmiş. Saçın fiyatını artıran işçilikmiş. Falan filan. Saat geç olurdu ve ben de o an yapmazsam hiçbir zaman yapamayacağımdan korkuyordum. Bilirsiniz. Bir şeye başlayıp da sonradan vazgeçmekten nefret ederim. O yüzden adama saçlarımı alması için yalvarmaya başladım ve ona neden acele ettiğimi anlattım. İtiraf ediyorum. Aptalcaydı ama adamın fikrini değiştirmeye yetti bu. Çünkü oldukça heyecanlanmıştım ve ona hikayeyi her zamanki gibi karman çorman anlattım. Karısı da duydu ve adama nazikçe, "Al bu saçları Thomas, al da genç hanımı sevindir. Para edecek bir tutam saçım olsaydı ben de Jimmy'miz için aynı şeyi seve seve yapardım," dedi. "Jimmy de kim?" diye sordu, anlatılanları dinlerken her şeyin açıklanmasından hoşlanan Amy. Askerdeki oğlu olduğunu söyledi kadın. Bu tür şeyler yabancı insanları nasıl da kaynaştırıyor değil mi? Adam saçımı keserken kadın durmadan konuşup kafamı dağıtmamı sağladı. Makası ilk vurduğunda kendini çok kötü hissetmedin mi? Diye sordu Meg ürpererek.
Adam malzemelerini toparlarken son bir kez baktım saçlarıma. O kadar. Böyle önemsiz şeyler uğruna ağlayıp sızlanmam. Ama itiraf ediyorum. O sevgili saçlarımı masanın üzerinde görüp de kalan kısacık saçlarıma dokununca kendimi biraz garip hissettim. Kolumu ya da bacağımı kaybetmişim gibi geldi bana. Kadın saçlarıma hüzünle baktığımı fark edince saklamam için bana bir lüle saç verdi. Bunu sana vereceğim Marmee. Sırf eski güzellikleri hatırlaman için. Çünkü kısa saç o kadar rahat ki bir daha yelelerimi uzatacağımı sanmıyorum. Bayan March kestane rengi dalgalı lüleyi aldı ve masasındaki gri renkli kısa saçın yanına koydu. Yalnızca teşekkür ederim canım dedi. Ama yüzündeki ifade kızların konuyu değiştirmesine yol açtı ve ellerinden geldiğince neşeli görünmeye çalışarak Bay Brooke'un nezaketinden, yarın havanın güzel olması ihtimalinden ve babaları iyileştirilmek üzere eve döndüğünde ne kadar mutlu olacaklarından bahsettiler. Bayan March saat 10'da elindeki son işi de bitirip "Hadi kızlar" diye seslenene kadar hiç kimsenin canı yatmak istemedi. Beth piyanonun başına geçip babasının en sevdiği ilahiyi çaldı. Hep birlikte büyük bir metanetle söylemeye başladılar ama hepsi birer birer yarıda bıraktı. Geriye bir tek o ilahiyi tüm kalbiyle söyleyen Beth kalmıştı. Çünkü müzik onun için daima en güzel avuntuydu. Hadi şimdi gidip yatın ve çene çalmayın. Sabah erkenden kalkmamız gerekiyor. Ne kadar uyursak o kadar iyi, dedi Bayan March ilahi bittikten sonra. Zira hiçbiri yeni bir ilahi söylemek istemiyordu. Kızlar usulca annelerini öptüler ve sevgili hasta babaları yan odada yatıyormuşçasına gürültü çıkarmadan yataklarına gittiler. Beth ve Amy o büyük sıkıntıya rağmen hemen uykuya daldılar. Ama Meg uyanık kaldı. Kısacık yaşamında karşılaştığı bu ciddi şeyleri düşünüyordu. Jo hareketsizce yatıyordu. Kardeşi ise onun uyuduğunu zannediyordu. Bastırdığı hıçkırıklarına artık engel olamayınca yakalandı. Meg kardeşinin ıslak yanağına dokundu. "Jo, tatlım, ne oldu? Babamız için mi ağlıyorsun?" "Hayır, şu an değil." "Niçin ağlıyorsun o halde?" Saçlarım için," diyerek patladı zavallı Jo. Duygularını boş yere yastığında boğmaya çalışıyordu. Bu durum Meg'e hiç komik gelmemişti. En şefkatli tavrıyla dertli kahraman kardeşine sarılıp onu öptü. "Bunun için üzülmüyorum," dedi Jo yutkunarak. "Yine olsa yine yaparım. Böyle aptalca ağlayan yalnızca benim bencil yanım. Kimseye söyleme, geçti gitti. Senin uyuduğunu sanmıştım. O yüzden tek güzelliğim bozulduğu için biraz yas tutayım demiştim. Sen neden uyumadın?" "Uyuyamıyorum, çok endişeliyim," dedi Meg.
Güzel şeyler düşün, hemen dalarsın. Denedim ama uykum daha da kaçtı. Ne düşündün? Güler yüzler, özellikle de gözler, dedi Meg karanlıkta kendi kendine gülümseyerek. En çok hangi rengi seversin? Kahverengi, yani bazen. Maviler de hoş oluyor. Jo gülmeye başladı. Meg bu konuda konuşmamasını emretti. Sonra saçlarını kıvırcık yapacağına söz verdi ve rüyasında gökyüzündeki şatosunda yaşadığını göreceği bir uykuya daldı. Saat gece yarısını vurdu. Odalarda büyük bir sessizlik hüküm sürüyordu. Bir silüet sessizce yataktan yatağa dolaştı. Birinin örtüsünü düzeltti. Diğerinin yastığını yerleştirdi. Oradaki varlığından habersiz uyuyan yüzlere uzun uzun sevgiyle bakarak, her birini sessizce kutsayarak öptü. Ve yalnızca bir annenin dilinden dökülebilecek en coşkun duaları etti. Kasvetli geceye bakmak için perdeyi kaldırdığında, ay bulutların arasından sıyrılıp parlak, müşfik bir yüz gibi ışıldadı ve sanki sessizce şöyle fısıldadı. Rahat ol sevgili ruh. Bulutların ardında daima ışık vardır. 15. Bölümün sonu.